İnsanlara kendimi anlatmaya çalışmaktan yoruldum. Niyetimin kötü olmadığını, kasten yapmadığımı, hata yaptığımı anladığımda pişman olduğumu, benim de herkes gibi yanlış yapabileceğimi, elimden gelmediğini, mecbur olduğumu, benim de duygularımın olduğunu inanın anlatmaktan yoruldum. Ve şimdi anlatmayı bırakıyor, susuyorum. Herkes, evet, evet herkes yalnızca bir benlik içinde yüzmekse, hiç kimse bir diğer can ne hisseder, ne düşünür, üzülür mü, acı mı çekiyor düşünmemekte. Birbirimize ne kadar zarar veriyoruz, farkında mısınız? Oysa bir zamanlar beni en iyi o anlar dediğiniz kişi dahi sizi anlayamamışsa, var mıdır acep bir çaresi? Bu debelenip durduğum hayat girdabından beni çıkmaya malik, elim kolum kırık, geç açtım, erken soluyorum ve ben bu gidişi durduramıyorum. Evet, bekledim. Hiçbir insanın bir insanı beklemediği kadar bekledim. Benim yüreğim temiz, hatalarım olsa da diyebilirim ki sana ben en saf halimle severim. Severdim. Bak şimdi Amin Maalouf'un Doğu'nun Limanları kitabını açtım, okudum, okudum ve bir noktaya gelince kalbimle satırlara dokundum. Beni en iyi o anladı bugün ve satırlar surete büründü. Onu gördüm. Beni ayakta dipdiri tutan o son umut kırıntısını gördüm. Gelmemenin bir vakti yoktur. İnsan coşkuyla beklerken ne kadar zaman geçerse o büyük günün yaklaştığına o kadar inanır. Bir yıl mı geçmiş? Ne yapalım dersiniz? Hazırlanması en az bir yıl sürerdi zaten. İki yıl mı geçmiş? Gelmesinin eli kulağındadır. Ya canlar, bugünün kitabından bu yeri size miras bırakmak istedim. Bir de son bir sistem bırakacağım. Şarkı biterken hazin hazin. Benim heveslerim kursağımda kalmakla ünlüdür.